Bugün bakıyorsun Mürşid-i Kamil Mahmud Efendi Hazretlerimizin yaşantısına, ibadet anlayışına, kulluğuna, ümmetliğine, müritliğine ve şeyhliğine, öyle değil mi cemaat-i müslimin? Bakıyorsun ve ona göre kendine çeki düzen veriyorsun. Onun gece namazlarına bakıp çeki düzen veriyorsun. Onun gece tesbihlerine bakıp çeki düzen veriyorsun. O mübareği örnek alarak Allah'ın huzuruna ahirete gideceğimiz zamanda güzel çıkmanın derdiyle dertleniyoruz. Bu sebeple mürşidi kamil elzemdir, lazımdır, olmazsa olmazdır. Mürşidi kamile düşman olanlar Allah'ın huzuruna kötü çıkmayı umursamayanlardır. Böyle bir derdi olmayanlardır. Ahiret gibi bir anlayışı, idrakı, düşüncesi, endişesi olmayanlardır. Ahireti düşünüyor isen, kabri, mahşeri, Allah'ın huzurunu, mahkeme-i kübrayı düşünüyor isen örnek bulmak zorundasın. Örnek bulmak zorundasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baş örneğimizdir. Baş rehberimizdir. Baş komutanımızdır. Gerçek ulu önderimiz odur bizim. Ondan sonra gelen silsile-i zehebteki meşayihkram efendilerimiz ise Resulullah'ın yolunu olduğu gibi bize aktaranlardır. Biz şeyh efendilere haşa peygamber de demeyiz. O mürşidi kamiller Allah'ın buyruklarını bize en doğru şekilde aktardığı için Resulullah'ın yaşantısını, emirlerini ve Resulullah'ın gayesini, hedef ve maksatlarını bize en doğru şekilde aktardıkları için biz mürşidi kamillere intisap ederiz. Onların yoluna bend oluruz. Onlara kıymet verir, değer veririz. Çünkü bizim bir ahiret derdimiz var. Bu sebeple bize ayna lazımdır ve bu aynayı kusura bakmayın sadece meclislere, sohbet ortamlarına giderken kullanmayın. Evinizdeyken de Mahmud Efendi Hazretleri aynasına bakın. Onun yattığı gibi, onun kabir nur namazı kıldığı gibi, çektiği zikirler gibi biz de ne yapalım? Aynaya bakıp sürekli 24 saatimizi o aynaya bakarak şekillendirelim. Belki ismimiz Mahmud Efendi olmaz ama Mahmud Efendi Hazretleri gibi Resulullah'ın bütün sünnetlerini icra edersek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tam tabi olan bir insan oluruz. Allah'ım bizleri o mürşidi kamile tam benzemeye muvaffak eylesin. Amin. O aynadan sürekli istifade etmeye bizleri muvaffak eylesin. Amin. Kıymetli Müslümanlar, Şeytan ve nefis öyle büyük Allah dostların peşinden gidenlere engel olmak için elinden geleni yapar. O mürşidi kamiller, kamili mükemmel mürşitleri yolunu terk etmek için, terk etmemiz için şeytan elinden geleni ne yapar? Uygular. Allah'ım bizleri ayırmasın. Rabbim bizleri Mahmud Efendi Hazretlerimizin yolundan, usulünden, onun müritliğinden ayırmasın. Yanlış yola düşmekten bizleri muhafaza eylesin kıymetli Müslümanlar.